Evet, çok kıymetli dostlarımız, çok kıymetli Bursalılar. Öyle bir güzel bir konuğumuz var ki kendi gibi güzel Bursa Kültür A Ş Genel Müdürümüz Fetullah Bingül abimiz Bursa Gastronomi Turizm Derneğimizi ziyarete gelmiş.
Estağfurullah.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hoş bulduk.
Müdürüm hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Şeref bulduk. Estağfurullah.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir mi Sayın Müdürüm Bursa Gastronomi Turizm Derneğimize?
Tabii ki. Bugün Bursa e, Gastronomi ve Turizm Derneğimizi ziyaret ettik. Yüksel abi Allah razı olsun bizi ağırladı. Bursa'mız için, şehrimiz için Türk Dünyası Kültür Başkenti etkinlikleri kapsamında neler yapabiliriz? Şehrimizi gastronomi alanında da daha iyi noktalara nasıl taşıyabiliriz? Türk Dünyası etkinlikleri noktasında bu noktada yapacağımız etkinliklerle daha fazla duyurmak, daha iyi noktalara taşımak noktasında neler yapabiliriz diye şehrimizin dertleriyle dertlendik. Birlikte çalışma enerjimizi, sinerjimizi bir araya getirdik.
İnşallah, inşallah.
İnşallah daha güzel işlerle memleketimize, şehrimize hizmet edeceğiz.
Vallahi bizler de Gastronomi Turizm Derneği olarak Bursa'mız için elimizden geleni yapacağız. Çünkü her sene her şehirde bir festival havası oluyor, festivaller oluyor. Biz bu sene iki bin yirmi iki Bursa'mızın yılı olacak. Bursa Gastronomisi Derneği Başkanı olarak İstanbul Merkez'den Gastronomi Turizm Derneğimiz Başkanımızın da ekibimizin İzmir'den, Antep'ten, Balıkesir'den, bütün Türkiye'mizin Gastronomi Turizm Derneklerimizin festivallerde hep beraber bir araya gelip Bursa'mıza gücüne güç katacağız. Bunu nasıl yapacağız? Master şeflerimizden tut, medyamızla, basınımızla Bursa'mızı yukarılara çıkarmak için elimizden geleni yapacağız Sayın Müdürüm. Yani yüreğimizle konuşuyoruz. Biz de bu işi seviyoruz. Hep seven kişilerle beraber ekibimiz çok iyi, çok iyi güveniyorum. Bursa bu işin üstünden, hakkından gelecektir.
Biz, baş, biz başkanımızın Alinur Aktaş'ın önderliğinde elimizden geleni yapmaya hazırız Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle hep beraber el ele vereceğiz müdürüm.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun, var olun. Hürmetler.